Selamlar dostlar, kanalıma ve Minecraft e, yok ne Minecraft'ı bak. Sürekli Minecraft diyorum ya. Karanlık Efsanelerin yani serinin adı Karanlık Efsaneler ya.
Minecraft'tayız lan zaten.
Karanlık Efsanelerin dördüncü sezonunun beşinci bölümü herhalde, işte öyle bir şey var. O bölüme hoş geldiniz.
Hoppa.
Ee, arkadaşlar ben kamera e, arkasındayken birazcık vampir kanı topladım. Çünkü yani zaten izleyecek bir şey yok yani. Ne yapacaksınız söyleyeyim mi bakın. Ee, küçük bir özet geçeyim. Buraya bak geldim ben. Bir tane vampir götü buldum. Çektim Azrail gibi tırpanımı. Bu tırpan mı artık neyse.
Oğlum sen niye bu kadar hızlı konuşuyorsun?
Bir tane koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Öldü. Bazen vampir kanı çıkıyor. Onları aldım o kadar. Ağzına sıçmayayım seni. Lavuk. Lavuk.
Bak onu.
Lavuk. Lavuk. Vur şuna.
O beni öldürecek lan.
Tamam. Sizin gözünüz önünde seviye atlamak istedim. O yüzden seviye atlamadım. Seviye atlamak için bakın şöyle kamplar oluyor arkadaşlar avcı, ol avcı olunca. Buraya geliyorsunuz. Bu lavuk diyor ki bana on iki tane vampir şişesi ver, vermezsen nah sana eğitim diyor. Ben dedim ne yapayım, ben fakirim, fukarayım. Al dedim vampir kanını. Tam eğiteceğim seni dedi. Hadi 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 al siktir git falan diyor. Aa, te tecrübe mi?
Ee?
Ben kimi bulacağım? Hay ananı lan, unuttum ben bunu bulmayı. Oğlum yapma ya.
Dur lan, burası senin köyün. Benim köyüm nerede?
Benim köyü yaktın sen.
Şimdi. Hocam Roma'yı kim yaktı?
Sen yaktın. Evet, senin köy ilk önce avcı köyü müydü?
Yo, benimki hep şeydi. Yok oğlum, yok.
Ama benimki var.
Benim ilk başta şey boştu. Sonra ben aldım. Benim köyüm nerede ya?
Hı. Şimdi arkadaşlar benim bildiğim a, e, a, direkt köye geldiğinizde eğer avcı ırkındansa orada böyle avcı evleri oluyor.
Köyüm yok he.
O avcı el, ev, ev, evlerinde bir vampir eğitmeni var.
Oğlum,
Üstün vampir eğitmeni. Bu mu lan?
burası avcı köyü galiba.
Ha yok la, bu değil. Avcı köyü mü?
Oğlum dur bakayım.
Avcı köyü ise söylesene.
Oğlum ben kendi köyümü aramaya çalışıyorum. Benim kendi köyüm nerede?
Ben anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Ee, orada bir tane evi oluyor o lavuğun. O lavuğun evine gidince dördüncü seviye olunca ama. Dördüncü seviye olunca e, bana şey diyor işte, vampir kitabı getir seni şöyle eğitirim. Yani benim işte baron kanı getir seni eğiteyim falan filan diye işte konuşuyor.
Cem sen en son benim köyü almadın değil mi?
Yok lan.
Çünkü aldıysan savaş çıkar. Harbi diyorum bak.
Almadım, ben orayı kırdım.
Daha kötüsünü yaparım. Kırd-
Kardeşim vallahi yani onu bunu yaptık. Sadece kırdıysan savaş çıkardın, ben de sadece kırdım yani.
Ha, şeyi kırmadın değil mi sen? Şu ortadaki böyle ışık çıkanı.
<clears throat> Yo.
Nerede ya, ben onu bulamadım. Allah Allah. Kırmadın değil mi?
Yo.
Kırmadın değil mi?
Yo.
Diyorum işte.
Hani bu böyle barışacaktık lan, niye şerefsiz diyorum.
Ben alt tarafı alt tarafı yaktım yani.
Lan köy, köyle artık ilgili hiçbir şey yapamam oğlum. Köy gidik. Yok köy artık.
Alt tarafı evleri yaktım yani. Hala köyler yaşıyor.
Köylülerin uyuyacak yeri yok artık. Sen onları uykusuz bir hayata mahkum ettin.
Çok da umurumda.
E o da benim niye umurumda olsun değil mi? Abi sen yapınca olmuyor, pislik olmuyor, ben yapınca pislik oluyor. Bu nasıl iş oğlum?
He, he, he.
Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Bir dünya yok.
Oğlum şimdi sen orayı kırdın, patlattın ya, benim sunağım falan da kalmadı. Ben ne yapacağım şimdi?
Sen kaçıncı seviye kurt adamsın ki?
Ha, beşinci seviye.
Tamam da oğlum yani onu, onu üretmek çok kolay ki.
Taş tuğlan var mı? Bana ev lazım.
E bana da lazım.
<laughs> Allah kahretsin. Gel birlikte yaşayalım bir yerde ya.
Yani senin aslında yaşamana gerek yok. Zaten sen de kurt adamsın.
Ya olsun. Yine şu Transformation'ı yerleştirmem lazım. İçimde kalıyor çünkü.
Hydra mı? Hydra buldum lan. Hydra ne?
Bileyim lan.
Hydra.
Hadi bir yere yerleştir.
Bu ne?
Bir yere ev yapsam.
İbo! İbo! İbo!
Oo, yardıma ihtiyacı var.
İbo yardım! İbo! üç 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 ağzı yılan, üç ağzı yılan tecavüz ediyor.
Dön dön dön. Aa!
Vur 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 vur.
Kılıcım gitti, kılıcım gitti, kılıcım.
Vur, ısır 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 oğlum. Isır oğlum. Isır oğlum. Isır oğlum.
Isırdım da olmadı ya.
Lan dört kafalıymış bu.
F ikiyi de açtım, ölmedi orada.
Dört kafalı or. Ananı bacını karını kızını kodadan alırım teyzene.
Vallahi F iki falan ne işe yarar yapacağım iş.
Tecavüz ediyor, tecavüz ediyor, tecavüz ediyor. Siktir.
Ev buldum. Ev buldum.
Ay bu ben kemiğine sıçayım.
Ev.
Tecavüz ediyor adam benim.
Kardeşim istersen, istersen yanıma yerleşebilirsin. Ee, kurt adamların yanında bir ev buldum. Adam köyün yanında.
Ya da beni yerler amına.
E, yemezler gel ben onlara söylerim ya. Dost davranır ya.
Oğlum şu Hydra nerede? Ayrıca o şerefsiz niye o kadar güçlü?
Aa güzel evmiş lan.
E gel lan Hydra. Hydra gel oğlum. Hydra, Hydra gelsene la.
Şalemizi aldım. Şöyle yapalım abi.
Hydra, Hydra gelsene la.
Şöyle yapalım. Bu ne biçim şey isim lan?
Hydra. Sen ne ananı al. Zehir atma artık amına kodumun yılanı. Patla şimdi.
Arkadaşlar o balkonu falan var. Ben buradan kurt adamlara konuşma yapacağım.
Patla.
Bundan böyle tüm sistemler ilk düzene boyun eğecek.
Oğlum bunun kaç canı var?
Ne diyeyim oğlum?
İbo gel biz bunu indirelim. Bence bunun içinden güzel şeyler çıkar.
Kanka dur ben bir evi dizayn ediyorum şu an.
Video. Videoya devam edelim. Oğlum bu Oğlum bu gelişiyor.
Nasıl girişiyorum?
on tane kafası mı ne oldu bu piçin?
<laughs> Oha lan.
Harbi diyorum ha. Bir gelsene. Kılıç kılıç al gel ama sıçar ağzına yoksa. Kaç kafalısın lan sen?
Kendim yatarken.
Ben bunu böyle öldürürüm ki.
Dur ben bir şey alayım bari.
Gü- güçlü bir kılıç falan al da gel.
Ne kadar güçlü ok falan. Çok mu güçlü?
Oğlum onun... Oğlum yani bilmiyorum. Ya, yanına yaklaşmadım. Ben okla sıkıyorum da on tane kafası var yani.
Varsa sıkıntı. Yani çok sıkıntı. Aa siyah varmış lan. <laughs> Oğlum ben rahatım lan.
Ölsene şerefsiz. Ağzına sıçayım, yaklaşmak bir hataydı. Anam, anam belli, anam belli, anam belli, anam, anam belli. Anam belli.
Var.
Kodumun yılan.
Tamam değil diyorsun.
Kodumun on kafalı yılanı.
Arkadaşlarım alın yiyin. Attım onu da.
Vurdum. Şimdi bu benim okumu bitirecek oğlum. Hasar görmüyor mu bu? Bu hasar görmüyor. Veya oka karşı dayanıklı. E ben de patlatırım. Yak, yak, patla, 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 çabuk patla, çabuk patla, çabuk patla, patla.
Geleyim mi kardeşim? Yardıma ihtiyacın var mı? Ona göre yani.
Gel. Dur bir dakika.
Emin misin?
Dur, e, gel dediğimde gel.
Emin misin? Ben bir kalkan yapayım da.
Şerefsiz!
Oldu mu?
Kaç tane bomba attım ben bu göte?
Ölmedi.
Boş ver, ben bunun mağarasına gidip ne var ne yok alacağım.
Oha şerefsiz. Adamın mağarasından mı? Bak adam.
Bir vurma, bir vurma feriştahsız yılan. Bir yılan bu kadar feriştahsız olabilir mi?
Kalkanımızı yapalım abi. Kalkanı yaptık.
Sen niye bu kadar güçlüsün ya?
Kas kalkanı.
Bunu öldürek mi bu istiyorsan?
Bekle ben bir kas karanlığı. Bekle geleceğim bekle. Onun var ya içinden gideceğim. Hadi.
Oğlum bu niye bu kadar güçlü? Hasar da yemiyor gibi. Yaklaşınca bile zehir tükürüyor ya, o çok kötü.
On saldırı.
Şu kılık değiştirmeyi kullanayım.
Ama dört. En böyle en böyle saldırı hasarı yüksek olan alacağım.
Oo, kılık değiştirdim. Artık beni göremezsin. Ee, ağzına sıçayım, görebiliyorum.
Üç. Şunu alayım o zaman.
<laughs>
Şöyle.
Gel lan.
Gün. Gün.
Ağzına sıçayım, gelme gelme. Gelme.
Gün var mı?
Gelme. Tecavüze uğruyorum, imdat. İmdat. Arkamdan
Kanka Allah kurtarsın.
on kafalı bir tane yılan kovalıyor orospu çocuğu.
Kanka sende deri var mı ya?
Abi bu, bu burada bana tecavüz ediyor, sen, sende deri var mı diyor.
Soru sordum attım.
Ben bununla uğraşamam. Yok. Bu istiyor, bu istiyorsa gelip öldürsün bunu, ben uğraşamam.
Dur bekle yardıma geleceğim bekle. Bekle lan yardıma gel.
Light Dragon mu? Nasıl?
White Dragon mı? Lan buz ejderhası bulduysan alırım he.
Ben zaten bulmuştum ki.
Yumurtasını al aladın mı o zaman?
Uzun sürüyor da istiyorsun.
Ama besleyecek daha besleyecek yerimiz bile yok. Allah kahretmesin.
Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Ama senin evin yok muydu orada? Sen evde misin?
Oğlum ben seni kendi yerim yok. Ben kendim senin yerine koydum lan. O kadar iyi bir arkadaş.
Alır. Aa oğlum ben burayı biliyorum lan.
Benim yani evim var ya.
Ben burayı biliyorum. Ben burayı <laughs> ben burayı ben burayı istesem zaten alırdım ki oğlum, ben burayı başından beri biliyorum.
O geldi. Kadar.
Üst kat benim.
Ama benim biçim üstünden şey. Dur üst katta ne var acaba? Pislik.
Oha lan, daha da mı yukarısı var? Oyunu çöktü. <laughs> Oyunu çöktü. Oyunu, oyunu çöktü.
Böyle Allah kahretsin falan deyince bu lavuğun. Bu demektir ki arkadaşlar oyunum çöktü veya bir şey yapmayı unuttu. Veya bir şey bıraktı yani. M C makinesi falan yok yani, kaybolmuştur. Tamam. Tekrar bir davet atayım da şöyle. Siz burayı görüyor musunuz acaba? <laughs> Bilmiyorum tam olarak. Alırız. Git olur. Git olur. Git olur. Bura niye açılmadı? Bir dakika. Şeyde. Oyun bana girmiyor. Korktum. Harita mı? Hadi. Uf. Neyse. Gelemeyecek herhalde. Herhalde. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Haritada ne var? Hmm, bir yer işaretli. Hmm, garipmiş. Garip. Yok. Ne olabilir acaba? Yani çok büyük bir şey olacağını da sanmıyorum. O yüzden pek de gidesim yok. İbo'ya veririz gelince artık. Tam güzel mouse. Hı. Aşağı binelim. İbo yokken bir mekanını gezmeyelim mi İbo'nun ya? Şöyle hop. Bak şimdi İbo buraya yerleşmiş de alt katta ne var acaba? Bakayım. Ha, giriş. Yani giriş varmış ya. Okey okey. Zombi konuşma. Kapat. Çık çık lan. Lan bir çık. Kapa kapa. Hmm, tamam. Evet, bu videoluk da arkadaşlar bu kadar olsun. Yani çok da uzun olmasını istemiyorum bugünün. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber İbo yeni bir ev buldu. Ben de dördüncü seviye falan oldum. Biliyorum çok uzun olmadı ama yapacak bir şey yok. Neyse, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.